Tabii o kadar zaman geçti ama acılar da bir taraftan hala tazeliğini koruyor. Mavi Marmara Destanı ve İsrail'in katliamının üzerinden 10 yıl geçti dedik. Bu süreçte yaşananları ve aslında gelinen noktayı ve bir taraftan da Mavi Marmara davası vardı. O davanın seyrini Mavi Marmara'nın avukatı Uğur Yıldırım'la konuşacağız. Uğur Bey merhaba, canlı yayınımıza hoş geldiniz. Bir kez daha başınız sağ olsun, bir kez daha geçmiş olsun dileyelim.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, 10 koca yıl geçti ama bugüne kadar aslında siyasi olarak herhangi bir mesafe kat edilemediği söyleniliyor. Peki hukuki anlamda herhangi bir mesafe kat edildi mi?
Mavi Marmara 37 ayrı ülkeden, her dinden, her görüşten insanın bir arada bulunarak Gazze'deki ablukanın kalkması için yola çıkmıştı. Ve aslında o günden bugüne kadar hep yoluna devam ediyor ve devamlı da ilerliyor. Aslında Mavi Marmara bizce durdurulmadı. Her ne kadar dediğiniz gibi siyasi olarak bir kazanım elde etmediği veya hukuki olarak bir kazanım elde etmediği gibi İsrail bilgilerine de yakın şeyler, dezenformasyonlar olsa bile her aşamasında aslında bir kazancın olduğu bir duruş sergiliyor Mavi Marmara ve Mavi Marmara yoluna devam ediyor. Siyasi olarak İsrail birçok noktada köşeye sıkıştı. Hukuki olarak da İsrail'i biz hem 36 ayrı ülkede yapılan yargılamalarla hem Uluslararası Ceza Mahkemesi boyutunda yapılan yargılamalarla aslında bir yere doğru taşımaya devam ediyoruz. Tabii ki bu noktada bugün alınmış kesin neticeler var olduğunu söylemek mümkün değil. Bu konunun çok rahat olduğunu, İsrail'i yargılamanın çok rahat olduğunu söylemek de mümkün değil. Ama evrensel vicdanın gereği olarak bugün Birleşmiş Milletler raporlarında, kendilerinin de taraf olduğu Türkiye raporunda dahi İsrail'in meşru müdafaa tezlerinin kesinlikle kabul edilemeyeceği, İsrail'in savaş suçu işlediği, İsrail'in Gazze'deki ablukasının Filistin halkı üzerindeki işgalci statüsünün halen devam ettiği birçok noktada vurgulanmış, belirlenmiş ve tarihe de geçmiştir. Hali hazırda tüm süreçlerde, hukuki süreçlerde devam ediyor. Tabii ki egemen güçlerin, dünyadaki egemen Siyonist güçlerin de bunu engellemeye yönelik birçok aktivitesi de devam ediyor. Buna rağmen her adımında, her şeyde vicdan sahibi olan herkese karşı Mavi Marmara yoluna devam ediyor diyebilirim.
Şimdi son günlerde özellikle kamuoyunda tartışılan bir mesele var. Yeniden İsrail'le ilişkilerin düzeltileceğine ilişkin olarak. Peki şu aşamada bundan sonraki süreç ki devam eden davaların seyrine bakıldığı zaman nihayete erdiğinde İsrail özellikle nasıl bir süreç bekliyor ki ceza yaptırımlar neler olabilir? Seyircilerimize de bunu aktarırsak iyi olur diye düşünüyorum.
Yani İsrail'le ilgili cezai yaptırım özellikle savaş suçlarından dolayı yargılanmaları durumunda ben her zaman söylüyorum, bu bir siyasi dava değil, bu bir cinai dava. Ve burada aslında siyaseten faillerin belli olmadığı bir davadan da bahsetmiyoruz. Bir fiil cinayeti işleyenlerin kim olduğunun emir komuta zinciri içerisinde belli olduğu bir davadan bahsediyoruz. Yani herkes bilir ki azmettiricilik zaten faili bilmeseniz bile kimin bu suçu işlettiğini bildiğiniz zaman aynı adam öldürenin cezası aslında o adamı öldürmesi için o adamı tutan kişiye de aynı ceza verilir. Yani bu noktada bugün İsrail'de Dışişleri Bakanı olduğundan bahsedilen şahıs Gabriel Ashkenazi bir fiil filoya düzenlenen operasyonu yöneten, bunu yönettiğinde ilan eden, hatta operasyondan sonra gemiye kadar gelip gemiye de çıkıp bir fiil olayı kendi yerinde de teşhis eden, denetleyen bir komutandır ve geçmişte Sırp kasabı Milosevic'in yargılandığı gibi inşallah biz bu süreçte bu insanların da yargılanıp hak ettikleri cezayı aldığını göreceğiz. Görmeyi umut ediyoruz. Bu dünyanın adalete doğru gidişinin bir gereğidir. Bugün suçluların suçlarından bertaraf olmaması, suçların cezasını çekmesiyle ilgili dünyanın her yerinde değişik sistemler var. İnsanlığa karşı işlenen suçun hiçbir noktada hiçbir kişiye karşı cezasız kalmaması için uğraşılan koca koca kurumlar var. Bugün Uluslararası Ceza Mahkemesi Üçüncü Dünya ülkelerini veya Afrika ülkelerinin liderlerini yargılama noktasındaki bakış açısından kurtulmak için aslında bir nevi kendi sınavını veriyor. Ortada gayet net tüm dünyanın gözlerinin önünde işlenmiş bir cinayet, bir deniz korsanlığı, haksız fiiller zinciri var ve bunun faillerinin yargılanmaması için de aslında hiçbir neden yok.
Peki bir taraftan da tam zaten böyle bir soruyu yöneltecektim. Size özellikle uluslararası ceza mahkemeleri denildiğinde akla aslında sizin de ifade ettiğiniz kişiler geliyor. Daha önceden Avrupa'dan ya da Batı dünyasından, Amerika Birleşik Devletleri'nden herhangi bir başkan ya da o noktada bir komutanın yargılandığı çok kısmi gözüküyor ya da yok denilebilecek kadar az. Peki bu noktada siz özellikle başvurularda bulunduğunuzda karşınıza herhangi bir lobi faaliyeti ya da sizin süreçlerinizi akamete uğratabilecek herhangi bir girişimde bulunuldu mu?
Tabii ki bu mutlaka İsrail hem kendi dezenformasyon sistemini devam ettirmekte, hem filo katılımcılarını başta İHH İnsani Yardım Vakfı ve onun yöneticileri olmak üzere terörizmle suçlamakta. Buradaki insanların normal aktivistler olarak değil de sanki terör eylemi yapmak üzere Gazze'ye yola çıkan insanlar gibi göstermeye çalışmakta ve bununla ilgili de bir kamu diplomasisi göstermekte. Bununla ilgili hem alttan hem siyasi olarak hem uluslararası anlamda elinden geleni yapmakta. Fakat şunu söylemek gerekiyor. Tabii ki bir vicdanın sesi de var. Mesela Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne 2013'te başvuru yapıldı. 2014'te Ceza Mahkemesi savcılığı kendisi savaş suçu işlendiğini, burada meşru müdafaa hakkından söz edilemeyeceğini, gemidekilerin tamamının sivil bir organizasyon ve sivil kişilerden oluştuğunu, terörle herhangi bir iltisakının olma durumunun olmadığını tescil ettikten sonra gravity denilen yoğunluktan bahsederek, yani bir usulü nedenle, çünkü demin dediğim gibi bu bir cinayi dava, yani o kadar net, o kadar açık bir şekilde, yani ölüm şekillerine de bakıldığı zaman yerde yatan ve bitişik nizamda vurulan, vücudundan 5 tane 10 tane kurşun çıkan şehitlerimizden bahsediyoruz. Allah onlardan rahmet eylesin. Bu kadar hunharca, bilinçli bir şekilde ve öldürme kastıyla öldürülen insanlardan bahsediyoruz. O yüzden ceza alınmaması veya bunun cezasız bırakılması gibi bir şey söz konusu değil. Ama usul merdivenlerinde, usul koridorlarında işin açıkçası bir oyalama taktiğine gidiliyordu. Bununla ilgili Uluslararası Ceza Mahkemesi hakimleri savcılığın bu kararına itiraz ederek gerekli incelemenin yapılmadığını bahsetti. Bizler de örnek kararlarla daha evvel yine insani yardım için giden 8 kişinin ölümünü bu mahkeme yargıladı. Yani Kenya'da bu mahkemeyi yargılamayı yapabilirken İsrail'e karşı 10 kişinin şehit olmasını, 56 kişinin ağır şekilde yaralanmasını ve 700'den fazla yolcunun gasp, hırsızlık, işte bir sürü haksız fiille muhatap olmasını, işkenceyle muhatap olmasının bundan daha az bir sonucunun olmadığını beyan ettik. Ve savcılık yine 3 yıl boyunca bu süreci sorguladı ve biz 1 Mayıs 2019 yılında Lahey'de duruşmadaydık Özgür Bey.
Hı hı.
Burada mahkeme savcılığı bizzat çağırarak, böyle bir usul yoktu aslında bu mahkemede. Yani iddianamenin savcılık tarafından hazırlanıp sonra mahkemenin açılması lazım ama savcılık bu süreci o kadar uzattı ki mahkeme Onu çağırma ihtiyacı hissetti ve orada şunları sordu bizim gözümüzün önünde. Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kuruluş kanunlarını okuyarak bunları okuduğunuz zaman siz ne anlıyorsunuz? Böyle bir davayı açmadıktan sonra biz ne anlam ifade edeceğiz? Veyahut da siz şehit edilen Furkan Doğan'ın ölüm şeklini ve otopsi raporunu okuduktan sonra siz bu çocuk için, Furkan için onun bir terörist olduğunu söyleyebilir misiniz? Gibi bir fiil savcılığa sorular yöneltti ve tekrardan bu kararını gözden geçirmesi gerektiğini, eğer böyle bir karar çıkmaz ise mahkemenin kendisinin de bu davayı açma yetkisini olduğunu hatırlattı. Şu anda bu süreç de devam ediyor. Ama demin dediğiniz gibi İsrail'in de bu noktadaki özellikle karşı atakları ve alttan yapmış olduğu çalışmalar neticesinde mutlaka bir baskıyı ve şeyi biz hissediyoruz. Çünkü olması gerekenden çok daha uzun sürüyor süreçler. Olması gerekenden çok daha farklı usul koridorlarında dolanıyor. Ama nihayetinde dünyanın gözlerinin önünde bu kadar apaçık şekilde işlenen bir katliamın bu kadar örtbas edilmesine biz asla izin vermeyeceğiz. Bu yıl Mavi Marmara'nın 10. yılı, unutmuyoruz, unutturmuyoruz. Tüm dinleyicilerimizden de bu noktadaki desteklerini ve bekliyoruz.
Peki Uğur Yıldırım, Mavi Marmara davası avukatı, efendim aktardıklarınız için çok teşekkür ediyorum. Bir kez daha başınız sağ olsun, geçmiş olsun.
Yayınlar.
Teşekkürler. Evet, dünyanın